Arkadaşlar selamlar. Askar Otomatik Şanzıman. Arkadaşlar çok dile getirmiyoruz ama e, çektiğimiz videolar sonucunda bizi takip eden e, izleyicilerimizin, takipçilerimizin bize abone olmalarını, yorum yapmalarını, beğenmelerini e, rica edeceğiz. E, çünkü her yaptığımız işlem sonrasında e, kullanıcıları bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız işlemle alakalı bilgi sahibi e, olmanız için uğraşıyoruz. Sizin de böyle bir özveride bulunursanız sevinirim. Arkadaşlar aracımız Volkswagen Polo. Ee, bu aracımızda şöyle bir sıkıntımız vardı. Araç geri vitese takılıp ayağımızı frenden çektiğimizde e, manuel şanzımanda debriyaja basmadan vitese geçiriyor, geçirdiğimizdeki o gacırdama sesini duyuyorduk. Cihaza bağladığımızda da geri altı ve yedinci vitese ayrı ayrı geçilemiyor diye bir arıza düşmüş. Şimdi aracımız yüz otuz küsür bin kilometredeydi. E, müşterimizde bir kırk bin kilometresi var değişmemiş bir kavrama olarak. Öncesiyle de alakalı yirmi beş otuz bin kilometrelik bir kullanım varsa kavramayla alakalı bir sıkıntı olma ihtimali vardı. Fakat biz şanzımanımızı söktük. E, şanzımanımızı söktüğümüzde direkt şanzımanla beraber e, mekatronimizi de söktük. Mekatroni söktüğümüzde buradaki çatallarımızı, burada dört adet çatalımız var. E, geri ve altıncı vitese, geri ve altıncı vitese hükmeden çatalımızı kontrol ettiğimizde diğerlerini kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntımız yoktu. Yani maşonların senkromece geçişle alakalı manevrasında bir sıkıntı yoktu. Fakat geri ve altıda bir sıkıntımız vardı. Geçmiyordu. Hatta şuradaki mıknatısta da bir tane küçük bir bilyeyle küçük bir demir parçacığı vardı. Dolayısıyla da şanzımanımızı ayırmak şart oldu. Şimdi biz şanzımanımızı açtığımızda zaten şurada e, şu bilyemizi görüyorsunuz. Bunlar da kroniktir. Çok sık olmasa da bu tarz bir sıkıntımız oluyor. E, onun kırıldığını gördük. Çatal sıkışmasından dolayı araç geri vitesine geçiremiyor. E, diğer senkromeşleri ve maşonlarımızı kontrol ettiğimizde, gruplarımızı kontrol ettiğimizde herhangi bir sıkıntımızın olmadığını gördük. E, keçemizi değiştireceğiz. E, kasamızın, kasamızın üzerindeki bilyamızı değiştireceğiz. Bu e, çatalımızı tamir edeceğiz. Böylelikle montajımızı yapacağız. Şöyle muhtemelen e, kavramayla da alakalı bir değişim yapacağız. Çünkü altmış yetmiş bin olduysa tekrardan bir on on beş bin kilometre, yirmi bin kilometre sonrası için bu şanzımanın sökülmesinin e, çok tarafı olmadığımı ifade etmek istiyorum. Müşterimize de söyledik. Sağ olsun kırmadı bizi. Okeyi verdi. E, şanzımanın onarımı, yani kısmi bir onarım, kavrama değişimi, volan değişimi, mekatronik yağ ve filtre bakımı yapılarak en son adaptasyonumuzda bu aracımızı düzgün bir şekilde yürüteceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.